Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akıbetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Kalu subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekâne câet rusul rabbina bil hakk. Ve kâlû elhamdülillahillezî ezhebe ennel hazen inne rabbena legafurun şekur. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilme ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Sadakallahu azim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Muhterem kardeşlerimiz, Seyyid Abdülkadir Geylani Rahmetullahi aleyhin El-fethur'rabbani Vel-Feyzur'rahmani İlahi Armağan Âlemlerin Anahtarı isimli eserinden kaldığımız yerden on dördüncü sohbetten devam edelim inşallah. İrfan ehlinin sohbeti ruhu beklen, ruhu bereketlendirir. İrfan ehlinin sohbeti, yani mürşid-i kamillerin sohbeti ruhu bereketlendirir. Ey içi dışına uymayan münafık. Bazen Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri hiddetlenir, böyle biraz ağır konuşur. Ey içi dışına uymayan münafık. Tabii kişinin kendisi değil de nefsini levmediyor burada. Allahu Teala yeryüzünü senden temiz kılsın. İçinin bozukluğu yetmiyor mu? İlim adamlarını, veli kulları ve iyileri kötülemek hevesindesin. Onların manevi varlığına diş geçirmekle eline ne geçecek? Sen ve senin yarenlerin yakında ölecek. Etlerinizi kurtlar dilecek, dilinizi parçalayacak, sinirlerinizi tahrip edecek, kemiklerinizin bir yanından girip öbür yanından çıkacak. Yer sizi sıkacak, zeminle çekecek, bir aşağı bir yukarı çevirecek. Allahu Teala'ya karşı iyi düşünceye sahip olmayan felah olmayana felah yoktur. Salih kullar için yersiz düşünceyi kalbinde besleyen necata, kurtuluşa eremez. Onlara karşı engin gönüllü taşımayan perişan olur. Allahu Teala kendi dostlarına birçok nimetler ihsan etti. Sema onlar için yağmur yağdırır. Yer bitkisini onlar için bitirir. Bütün halk onların manevi himayesine muhtaçtır. Onlar dağlar gibidir. Afetler onları yerinden oynatamaz. Musibet onlara tesir etmez. Allahu Teala'yı tevhid ile bilirler. Ondan razıdırlar. Bu halleri sarsılmaz. Hem kendilerine hem de başkalarına iyilik ederler.
Tevbe ediniz, Allah'a karşı günahlarınızdan dolayı istiğfar ediniz. Onun manevi huzuruna daima dua edin. Niyazda durun, sizin yaptığınız işler nedir? Keşke bulunduğunuz garip hali bir bilseydiniz. Siz edepli olmalısınız. Sizden öncekiler öyleydi. Siz de onlar gibi olunuz. Geçmişi büyüklere nispetle siz mertlikten mahrumsunuz. Cesaretiniz yok, erliğiniz ölmüş, kahramanlığınız yok, bahadırlığınız ne bahadırlığınız nefsiniz emir verince geliyor. Heva ve arzunuz size bir emir verince hemen cesaretiniz toplanıyor. Böyle olmaz. Asıl kahramanlık hakkı yerine getirmektir. Hakkı sahibine teslim etmek büyük kahramanlıktır. Hikmet ve irfan sahiplerine kötü gözle bakmayınız. Onların sözü şifadır. Ağızlarından çıkan her kelime hak içindir. Aranızda artık peygamber yoktur. Uymak için boşuna peygamber aramayınız. Peygambere gönülden bağlı bulunanlara uyarsanız Peygambere sallallahu aleyhi ve sellem uymuş olursunuz. Burası çok önemli. Peygambere gönülden bağlı bulunanlara uyarsanız Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme uymuş olursunuz. Yani mürşid-i kamillere uyarsanız, ki mürşid-i kamiller ilmiyle amil kişilerdir. Peygamberlerin hakiki varisleridir. El ulemâ'ü verasetün enbiya. Müttaki ve kötülüklerden çekilen irfan ehliyle sohbete devam ediniz. Onların boş, hoş sohbeti olur. Ruhunuzu bereket kaplar, ilmiyle amil olmayan dünyalık alimlerle oturmayınız. Onların konuşmasında bereket olmaz. Takva ve bilgide senden ileri olanlarla yaptığın sohbet hoştur, huzur bulursun. Takvası olmayan ayrıca bilgiden de mahrum yaşayanla oturup kalkman sana felaket ve bela getirir. İşleri Allahu Teala için yap. Yaptığın işlerde haktan başka bir şey gözetme. Her şeyini ona bırak, başkasına bir çöp bile terk etme. İşleri Allah'tan başkası için yapmak küfür yoludur. Allah rızası için verilmeyen nesne riyakarlıktır. Bu anlattıklarımızı yapmayan, sözlerimizi anlamayan boş bir hevese kapılmıştır. Yakında ölüm gelir, bütün heveslerin kırılır. Önce onları düzeltmeye koyul. Yazık sana, Rabbin tarafına geç. Başkalarından uzak dur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbinizle aranızda olan bağları devam ettiriniz. Saadete erersiniz. Bakınız İbn-i Mace yetmiş sekiz buyuruyor. E, Rabbimizdeki aramızdaki bağlar nelerdir? Tabi ibadetlerimizdir. Namaz, oruç, sohbet vesaire, Kur'an.
Rabbinizle aranızı bulan yolları ay- ayıklayınız. Huzur bulursunuz. Salih kulların kalbini kazanırsanız rahata erersiniz. Ey evlat, zenginle fakiri ayırt etme. İkisini de eşit bil. Bunu yapmıyorsan sana felah yoktur. Fakirlere sabırla muamele et. Onları tebrik et. Sana geldikleri zaman yüzlerine gül. Onlarla otur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fakirlerin halini şöyle anlatır. Sabırlı fakirler kıyamet günü Rahman'ın yakınında otururlar. Bakınız Deylemi Firdevs. Bu alemde kalplerinde Rahman'ın tecellisini bulurlar. Öbür alemde bizzat ererler. Onlar dünyada kalplerini dünya üstünden beri ettiler. Dünyalık şeyleri kalplerine sokmadılar. Onlar fakirliği zenginliğe tercih eder ve kalplerini sabra alıştırmaya çalışırlar. Sonra ahirete dönerler. Oraya bir zaman bağlı kalır, sonra onu da bir tarafa atarlar. Bilirler ki Rablerinin rızası oraya bağlı kalmakla hasıl olmaz. Halktan utanarak ondan kaçarlar. Hakkın gayrı ve bilhassa sonradan yaratılmış ömürsüz şeylere nasıl bağlanabilirler? <coughs> İşte bunu anladıkları için yaptıkları cümle işi orada bırakır. Hakka doğru yol alırlar. Doğru kanatlarını açar, ona doğru uçarlar. Kafese önem vermezler. Vücut kafeslerini bırakır, mucitlerine giderler. Yüce dostu ararlar. Evveli, ahiri, zahiri, batını ararlar. Hakkın yakınlık burcuna böylece yücelip giderler. Yüce Rabbimiz şöyle buyurdu. Estaizu billah, Bismillah. Ve innehum indena leminel mustafeynil ahyar. Sadakallahul azim. Şüphesiz onlar bizim katımızda hayırlı seçkin kimselerdendir. Sad suresi ayet kırk yedi. Bu ayet-i kerimenin tefsiri şöyle olur. Kalpleri bizde, göğüsleri uğrumuzda, iç alemleri bize yönelmiş, özleri bizimle dolmuştur. Dünyada ve ahirette onlar böyledir. Bu hale eren bir cemaat için dünyanın ne değeri olur? Ahiret neye yarar? Dünya bir çöp kadar kıymetli olmaz. Sema toplanır, yer dürülür, kalp köşelerine büzülür, kalpleri o kadar yücedir ki bu hali yapabilir. Bu halleri onların kalp alemine göre olur. Kalpleri arzusunu bulunca haktan gayrı cümle şeyden fena bulurlar. Dünyadan beşeri ihtiyaçlarını alırlar. Geçmiş hüküm ve ilahi ilim gereğince dünya ihtiyaçlarını giderirler. Hak tarafından olduğuna inandıkları hiçbir şeye itiraz etmezler. Güzel edep sahibidirler. İlahi ilmin tecellisine karşı terbiyelerini muhafaza ederler. Kaza ve kaderi hoş karşılamayı bilirler. Verileni itina ile sabırla alırlar. İcap ederse bırakırlar ve buna üzülmezler. Nefis, heva, şahsi bunlara, şahsi arzu bunlara söz geçiremez. Dış emirleri iyi bilirler.
Bütün hallerinde emin emrin gereğini yerine getirirler. Ellerinde dünya malı varsa halka dağıtırlar. Cimri davam, davranmazlar. Kendilerine az bile kalsa iyilik yapmaktan çekinmezler. Halkı hakka yaklaştırmak yolunda ellerinden geleni yaparlar. Bir zerre miktarı bile dünya sevgisi kalplerinde olmaz. Bu dünyayı seven öbür dünyayı elden çıkarır. Ahiret sevgisini kalbinde taşıdığın müddetçe Mevlan sana uzak kalır. İşe bak. Cahil olma, sen bilgiyle yıkılan insana benziyorsun. Bilgi gereği yapılmazsa insanı yıkar. Hakka varmak arzusu kalbinde varsa elinde bulunan dünya malından fakirlere ver. Sadaka vermek, fakirlere ihsan etmek, hakta iş yapmaktır. Allah Celle Celaluhu çok zengindir. Onun sofrası kullarının kabiliyetine göre açılır. İhtiyaçlar yeteri kadar giderilir. Allah uğruna bir zerre ver, önünde bir dağ bulursun. Bir damla su versen sana deniz verilir. Yeter ki verdiğinizi onun rızası için veresiniz. Her istediğinizin mükafatını dünyada bulursunuz. Öbür alemde ise daha bol mükafat alırsınız. Ey cemaat, haklı iş yaparsanız, hakla iş yaparsanız, etmiş olduğunuz kötü şeyler temizlenir. Nehirleriniz coşar, ağaçlarınız yapraklanır, dalları uzar, meyveleri bollaşır. Daima iyilik söyleyiniz, kötü işler yaptırmayınız. Allah yolunda yardım ediniz. Onun dinine hizmet ediniz. Doğrulukla onun yoluna koşunuz. Onun uğruna doğru olan her zaman doğrudur. Gizlide açıkta her zaman o doğrudur. Darlıkta yine doğru odur. O sıkıntılı zamanlarda yine doğru kalmasını bilir. Bütün ihtiyaçlarınızı haktan isteyiniz. Halka avuç açmayınız. Hak varken halkın lafı olmaz. Zahirde kullardan isteseniz bile kalbiniz onunla olmalı. Her şeyin haktan olduğuna inanınız. Birinden istemek zorunda kalırsanız, kalbiniz tam manasıyla hakka bağlı olursa, o istek ve arzunun Mevla'nın ilhamı olduğunu bilirsiniz. Kimden isterseniz isteyiniz, ancak Allah-u Teala'nın varlığına inanınız. O gideceğiniz yönü tayin eder, verirse haktan olur, olmazsa yine ondandır. Allah yolunun yolcuları kalplerine dünyalık koymaz. Orası hakkın tecelli yeridir. Bu yüzden maddi nesneleri or- oradan atarlar. Gelecek bir şey varsa vakti olduğunu bilirler. O vakit gelince her şey yerini alır, onu artık aramazlar, bırakırlar. Haliyle geleceğine inanırlar. Rablerinin kapısında yerleşirler. Allah-u Teala'nın fazlı onları zengin eder. Onun yakınlığı onlara yeter. İç alemler nurlanınca halkın yöneldiği yöne dönerler.
Halka hak tarafından gönderilen bir hatip olurlar. Şayet halktan bir grup şahın huzuruna gidecek olsa önlerinde sözleri hak dostları olur. Onlar halkın kalp elini tutar, hakkın yanına varırlar. Onların hürmetleri için herkese iyilik edilir. Onların şerefine bütün kullara ihsan yapılır. Hak dostları iyi kulları anlatırken şöyle derler. Allah'ın kulları tam kul oldukları için Rablerinden gayrısını istemezler. Dünyayı düşünmezler. Ahireti beklemezler. Yalnız Mevla'yı isterler. Başka dilekleri yoktur. Ey Rabbimiz, bütün halkı sana yönelmiş kıl. Bütün dileğimiz budur. Yapacağını sana ısmarlarız. İş senindir. Bu bizim duamızdır. Umumidir. Bu duayı yapanlar mükafat alır. Allah dilediğini yapar. Bir kalp sıhhat bulunca rahmet ve şefkatle dolar, halkı sever, onlara acır. Hak dostları derler ki, sağlam kalbe sahip olan çok hayır yapar. Sağlam kalbe sahip olan çok hayır yapar. Sıddıklar kötü işleri bırakırlar. Doğru kimseler büyük küçük cümle hayatı bırakırlar. Şüpheli şeyleri bırakırlar, şehvet arzularından yana olmazlar. Mübah işlere lüzumu kadar yanaşırlar. Mutlak helal olanı ararlar. Salihler ve sadıklar gecenin ve gündüzün çoğunu ibadetle geçirirler. Adetler onlara uzak olur. Günlük geçimlerini kolay kazanırlar. Az çalışır, doğru olur, para kazanırlar. Doğruluk onları zengin eder. Kazandıklarını yemekle emrolundukları için huzurla yerler. Her şey onlara özünü gösterir. Her varlık onların gözünde parlaklık kazanır. Çok kere onların dertleri gönüllerinde kalır. İstekleri verilmeyince sabra devam ederler. Ellerini geleni almadıkları olur. Zaman olur dua ederler, icabet olmaz. İsterler verilmez, bir şeyden dert yanarlar. O şey aksine artar. Kurtulmak isterler, yol bulunmaz. Onların her biri kurtulmak ister, kurtuluş bulamaz. Tevhid eder, ihlası devamlı olur fakat yakınlık duygusu sönmüş gibi görünür. Hep bunları ruhunda sezer ama yine de Rableri ona kuvvet, bir kuvvet vermiştir. Onunla sabra devam eder, her şeyin sabırla neticeleneceğini iyi bilirler. Mümin sabrın kalbe şifa getireceğini bilir, her hayrın sabırla olacağına da inanmıştır. Yakınlığı yine sabrın sonunda başlayacağına kanidir.
Olan hadiseleri birer imtihan ve tecrübe olarak kabul eder. İman sahibi kafir ve münafıklıktan, muvahhid riyakardan, ayrıca ihlas sahibi olanlara Allah'ı bir bilenler putçulardan ayrıdır. Korkak kimdir, cesur kimdir bu halde belli olur. Yerinde sağlam duran daima hareket halinde olup hiçbir şeye yerleşmeyenden ayrılır. Sabredenlerle ağlayan, sızlayan belli olur. Hak yolda hayırlı, doğru ve yalancı kimdir? Kendini gösterir seven ve kinciden açığa, kin, seven ve kinciler açığa çıkar. İtaat edenle inat eden anlaşılır. Allah-u Teala'nın dostları der ki, dünyada yarasını tedavi eden gibi ol. Yaranın tedavisine devam et. Yara iyileşecek, işin görülmüş olacak. Bunu bekle. Bütün bela ve sıkıntılar koştuğun şirkten ötürü geliyor. Halkı hakka eş buluyorsun. Halkı hakka eş buluyorsun. Halkın iyiliğini beklediğin mi onların faydasını umduğun için belaya düçar oluyorsun. Bütün şifa kalbinden halkı atmaktır. Kaza ve kader indiği zaman azmine bakılır. Sabırlı isen bela sana dokunmaz. Bu arada beladan kurtulmak için bir çare de halkın başına geçmeyi arzu etmemendir. Onlara kendini yüksek tanıtmak isteme, belalar peş peşe gelir. Kalbin Rabbine ait olmalı, iç alemin ona karşı temiz bulunmalı. Himmetini yüce tut, bu anlatacak şeyler tahakkuk ettiği takdirde kalbin yücelir. Peygamberlerin, şehitlerin, iyilerin ve mukarreb meleklerin makamına çıkarsın. Halin devamınca büyürsün, yücelirsin, şah olur, sultan olursun. Verdiğin sana gelir. Tabi mukarreb melekler devamlı Allah-u Teala'yı ibadetle meşgul olan meleklerdir. Halin devamınca büyürsün, yücelirsin, şah olur, sultan olursun. Verdiğin sana gelir, çevirmiş oldukların sana döner. Mahrum bu sözleri dinlemekten kaçandır. Bunlara iman etmeyen hayırdan yoksundur. Bu sözlerin sahibine saygı duymayan hayır ehli olamaz. Tabi burada ikaz ediyor Seyyid Abdülkadir Geylani Rahmetullahi Aleyh. Bu sözlerin sahibine saygı duymayan hayır ehli olamaz. Ya günümüzde bazı hocalar var. İsimlerini versem mi vermesem mi? Yani sizin doğru bildiğiniz hocalar. Bunlar efendim neymiş? Mübarek gün ve gece yoktur. Mübarek gün ve gecelerde böyle amel diye bir şey yoktur.
İsimlerine vereyim. Ebu Bekir Sifil Hoca'dır. İhsan Şenocak Hoca'dır. Zaten Mustafa İslamoğlu gibi şahısları saymaya gerek yok da Ebu Bekir Sifil'dir, İhsan Şenocak gibi. Tabi son zamanlarda gıvıttırmaya başladılar. Yani şimdi hadis kitaplarında mübarek gecelerde şöyle ibadet yoktur, böyle ibadet yoktur deyip işi atıp tutuyorlar. Oysa Abdülkadir Geylani Rahmetullahi Aleyh Günyetü't Talib'in isim kitabında bu mübarek gecelerde yapılacak ibadetleri tek tek saymışlar. Yapılacak, kılınacak namazları tek tek saymışlar. Mahmud Sami Ramazan Üstadımız da Zikirler ve Dualar isimli kitabında mübarek gün ve gecelerde yapılacak ibadetleri, okunacak duaları yazmışlar. Şimdi bu adamlar mübarek gecelerde böyle şeyler yoktur demekle Abdülkadir Geylani Hazretlerini reddetmekte, Sami Efendi Üstadımıza karşı gelmekte. Bunu ya bilerek farkındalar ya da bilmeyerek farkındalar. Abdülkadir Geylani Hazretleri ne buyuruyor? Bu sözlerin sahibine, yani Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin sözlerine saygı duymayan hayır ehli olamaz. Tabii bir de Nurettin Yıldız diye birisi daha var. Bu kişilere dikkat edelim inşallah. Bunları takip de etmeyelim, dinlemeyelim de diyelim artık, ne diyeyim. Ey geçimi uğruna her şeyi harcayan adamlar! Aradığınız bende, ticaretiniz bende, öbür alemde bende. Ben bir defa tellal olurum, bir defa simsar olurum. Neyin varsa söyle, her şeyin hakkını veririm. Ahirete ait bir şey elime geçerse onu yalnız başıma yemem. İyi insan şahsını düşünmez. Allah'ın Kerim ismine inanmış olanlar cimrilik bilmezler. Allahu Teala'yı bilen ondan başkasına önem vermez. Cimrilik nefisten gelir. Arif olan nefsi halka nispette ölüdür. Onun nefsi sakindir. Allah'ın iyi vaadine inanmıştır. Onun azabından çekinme halini benliğe taşır. Allah'ım iyi kullarına verdiğini bize de ver. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateş azabından koru. Sure-i Bakara ayet yirmi. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena La tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Sadakallahu lazim. Ali İmran ayet sekiz. Rabbimiz bizi doğru yola ilettikten sonra kalbimizi batıla kaydırma ve katından bize rahmet bağışla. Muhakkak ki lütfu en bol olan sensin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena efri aleyna sabran ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahu lazım. Ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam bastır ve şu kafir kavme karşı bize yardım et. Bakara suresi ayet iki yüz elli. Bu kafir kavim kimdir? Siyonistler, onları destekleyenler. Kafir Çin devleti, Hindular, Budistler, Budalar. Saymakla bitmez. Yine Rabbimizin ikaz mahallindeki ayetlerinden insanlar sadece iman ettik diyerek imtihan edilmeden bırakılacaklarını mı sandılar? Ya dünya imtihan dünyası, imtihan edilmeden olmaz. Ankebut suresi ayet iki. İmtihanları kazanırsak inşallah velayet makamına ereriz. İmtihanları kazanamazsak kapıdan geri çevriliriz. Allah muhafaza. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı sanır? Kıyamet suresi ayet otuz altı. Yani saldım çayıra, Mevlam kayıra yok. İnsan başıboş değil. Yine Rabbimiz bela, musibet ve deprem, bela, musibet, kaza, deprem gibi hallerde bizleri şöyle ikaz ediyor. Vel müstağfirine bil eshar ayetinde istif, onlar seher vakitlerinde istiğfar ederlerken de, yani bağışlanma dilerlerken de Allahu Teala onlara azap edecek değildir. Enfal suresi ayet otuz üç. Yani seherlerde uyanık olursak, istiğfar edersek Rabbimizin azabı bizlere ulaşmayacaktır. Biiznillahü Teala. Yine Musa Aleyhisselam duası sohbetimizi bitirelim. Ya Rabbi, içimizdeki bazı beyinsizler yani akılsızlar yüzünden bizi helak eyleme, bize azap ve gazap eyleme. Amin. Ya Mu'in. Araf suresi ayet yüz elli beş. Tabi bu biraz yani bazılarına ağır gelse de içimizdeki beyinsizler kimdir? Homoseksüeller, lezbiyenler, ensest, ailesi teca- tecavüz, L G B T, zina, fuhuş gibi, içki, zina, fu, içki yani her türlü faiz, tefecilik, bunlar içimizdeki beyinsizler oluyor. Bunlar yüzünden Ya Rabbi bizlere azap ve gazap eyleme.
Amin ya mu'in. Esselatu ve selamu aleyke ve sallallahu teala seyyidina Muhammedin nurin nur subhanel melikil kadiril azizil gafur. Esselatu ve selamu aleyke Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Esselatu ve selamu aleyke Habiballah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Esselatu ve selamu aleyke seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha'da ma'as salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallahu lazim. Ya Rabbi ya Rabbel alemin ve ya hayran nazirin ve erhamer rahimin. Yapmış olduğumuz bu sohbeti, bu sohbette okumuş olduğumuz ayet-i kerime ve hadis-i şerifleri, yapmış olduğumuz duaları ve getirmiş olduğumuz salavat-ı şerifeleri dergâh-ı uluhiyetine izzetinde kabul, makbul ve karineyle hasıl olan ecir ve sevabı evvelamı bizzat Hace-i Kainat, Hace-i Fahri Alem, Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Hazreti Ahmed-i Mahmud'u Muhammeden Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin pak aziz mübarek ruhu şeriflerine. Yine Seyyid Abdülkadir Geylani Rahmetullahi aleyhi mübarek ruhlarına. Enbiya Azam aleyhisselatu vesselam, al ve ashab-ı kiram aleyhimur rıdvan ve meşşâik zevil ikram kaddesallahu esrarahum hazratın ervahı tayyibeleri bilhassa Nakşi silsilesinin Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu an Efendimiz'den itibaren Silsiletü Zeheb Altın silsiledeki üstazlarımızın mübarek ruhlarına, hayattaki mürşid-i kamillerimizin ruhaniyeti alilerine hediyeten, vasıtaten. Seyyid-i Şühedâlar Hazreti Hamza, Hazreti Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhüm efendilerimize birlikte bütün İslam şühedasının, beldemizdeki şehitlerin Filistin'de, Suriye'de, Lübnan'da, Doğu Türkistan'da, Afganistan'da, Pakistan'da, Keşmir'de, Hindistan'da, Dünya, Arakan ve Myanmar'da, dünyanın her bir yerinde Allah yolunda şehit düşen kardeşlerimizin ruhlarına, Türkiye'mizde terör örgütlerine karşı kırk yıldır cihat ederken şehit düşen asker, polis, güvenlik güçlerimizin ruhlarına, on beş Temmuz şehitlerimizin ruhlarına, Çanakkale ve İstiklal Şehit'in ruhlarına hediyeden vasıtadan, ahirete irtihal eden anne baba ve akrabaya talikatlarımızın ruhlarına, Ümmeti Muhammed'in ahirete irtihal edenlerin cümlesinin ruhlarına, Hazreti Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar gelmiş geçmiş ve kâfi ehli İslam ve ehli imanın ervahına, beldemizin zahir ve batın sahiplerinin ruh ve ruhaniyetlerine hediyeten vasıtadan. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, hayırların refi, şerlerin defi için ve bilhassa Allah rızası için. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin velhamdülillahi Rabbil Alemin.